Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta Frank karakteriyle oynuyoruz. Arkadaşlar <coughs> böyle biraz az bu videoyu çekti normalde ama çekmemiş yani, yanlışlıkla video sildi. Çok da bir şey yapmadık ya arkadaşlar. Frank karakterini aldık. Normalde Frank şimdi şey karakterini alacağız. Bu şey karakterini. Tik karakteri ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 7 kupa olduk. En azından o 7 kupa olma anını da kaçırmadınız arkadaşlar. Yani buradan ödüllerimizi alarak 7 şey Frank'i aldık. Keşke o anı gösterebilseydim ama video sildi, gerizekalı video. Ve internet kastı falan öyle şeyler oldu. O yüzden o videoyu size yayınlamak istemedim. Biri de kendi stilinde. Ve 7 kupa olma anımızı hemen tadına bakalım arkadaşlar. Siz boş verin böyle şeyleri ya. Boş verin, uğraşmayın. Evet arkadaşlar, kaliteli videolar için devam ediyoruz. Lütfen kanala abone olmayı, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada şey Frank karakter çok güçlü. Bir vurdu mu çok kötü. Çok iyi vuruyor da ben yükseltmedim değil mi? Allah'tan yükseltmedim. En az seviye herhalde 0 yok 1. Allah'tan yükseltmedim arkadaşlar. Birken ne kadar çok vuruyor onu test edeceğiz arkadaşlar. Hemen oyunumuza girelim. Evet arkadaşlar, yine internet kasıyor işte. Az önce bundan videoyu yayınlamak istemedim ama kasıyor internet. Bakın arkadaşlar, bir vuruşunda 415.240 vuruyor. Yani 415 benim aldığım hasardı. Ultisi de kaç vuruyor arkadaşlar? Hemen göstereyim de ya. Ya buraya ulti, evet kaç vurdu göremedik. Neyse. Ama çok iyi karakter bu arada. Bir vurdu bu. Yani adamın içinden geçiyor da bu internet niye bugün böyle oldu ya? Diğer videolarda hiç internet böyle kasmaz. Ah güzel. Arkadaşlar böyle vuruyor. Çok güçlü. Biraz daha yükselteceğim. Oh, 1860 vurdu. Of, piyasanın içinden geçti. Bu Frank çok iyi. Bu Frank. Of. Frank karakteri çok iyi. Böyle rozetini atacağım birazdan. Çok Frank. Rozeti de öküze benziyor biraz. <laughs> Baksanıza. Devam edelim arkadaşlar. Yani bu ayıya bak ya. Ayı hayırdır lan. Vur vur. Hiçbir şey olmuyor. Sinek mi vuruyor ya? Sinek vuruluyor herhalde. Gel oğlum. Gel hayırdır. Ana. Boştu gitti. Ya sen. Hop. 2. Tak. Lan. 3. 13 <coughs> oldu. Yani 13 14 arkadaşlar, o yükleri alırsak 14 yükümüz olur dedim. Çok güçlü arkadaşlar Frank karakteri ve şimdi seviyeyle hani o gün seviye yükseltmek için biriktiriyordum ya.
Evet, şimdi bu videoda mı yükselsek yoksa diğer başka videolara bunun aksesuarını mı alsak diye düşündüm. Şimdi yükseltebildiğim kadar yükselteyim. 3 kaç oldu? 4 ne kadar? Biraz kaç oldu? 4 mü oldu? Bakalım arkadaşlar, ben bir düşüneyim. Arkadaşlar bir videomda size bir iyilik yapacağım ve alacağım o aksesuarı. Aldık mı? Arkadaşlar hazır mısınız? Alıyorum. Aldım arkadaşlar ve aksesuarımız açıldı. Gördüğünüz gibi. Evet, 7 seviye oldu. Bu kadar yeter ya. O kadar. Arkadaşlar ben bunu alacağım. Bir okuyalım. Frank üzerindeki olumsuz etkilerden kurtulur ve usulüyle sersemletme ve aşağılatma ve geri itme gibi yetkiler onu etkileyemez. Baş başına kullanım hakkı 3. Diğeri de Frank'i sonraki saldırısı ekstra %100 hasar verir ve düşmanları kendine çeker. Maç başına kullanım hakkı 3. Bence arkadaşlar bu daha iyi. Size de bunu öneririm. <coughs> Boksör daha iyi. Bir kat daha iyi. Evet, hemen oyunumuza girelim. Bir bir okumayız. Bayağı kupa kasıyoruz. <coughs> Şimdi arkadaşlar hedef biz 8000 ulan. Piyasanın içinden geçiyoruz hayra. Türkiye sıralaması. Bekle beni. Yavaş yavaş geliyorum. Bazı kişiler yazıyor. Sen 6900 kupasın. Sen hayırdır? Sen nasıl yapacaksın böyle şeyleri? Kardeş biz yaparız böyle şeyleri. Sen kendi video izlemene bak. Arkadaşlar şimdi bakın aksesuarı kullanacağım. Gel bakın kullandım. Tak çektim. Ve daha da çok vurdum. Gördünüz mü? Çok iyi bence de. Şu internet kasmasa benim canım çok sıkılıyor. Arkadaşlar biraz internete uzak olabilirim. Ondan ya internette şu an uzak. Çektiğim ortam uzak. Ondan olsun. Şöyle vurayım ve tak. Güm. Güm. Oo, çok kötü vurdum. Çok iyi yani. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi başka adamları arıyoruz. <coughs> Ölüyorum. Ula hayat gelme üstüme. Hop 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 hop. Şşş. Yargıda tersi bir şekilde oynuyoruz. Hop. 2 3 arkadaşlar gördünüz mü? Koltuğun şeyi bu şeyinden işte kocaman büyük oldu. Videoda görürsünüz.
7020 kupa olduk arkadaşlar ve ne yapalım yani, çok güçlü Frank. Frank'i tercih ederim size. Çok iyi bir karakter. 8 seviye yapmayacağım, başka karakterler çok oldu. Frank. Frank şımarma. Şımarma dostum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birinciyiz yine, he he. Edgar oyunda. Edgar oyunda. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz, oyunumuza girelim. İnşallah Allah bir internet kasmaz ya. Bugün niye böyle oldu? Maalesef video çekmem lazım arkadaşlar. Çünkü bu videoyu da çekmezsem artık 7000 kupa oluşumu izleyemezsiniz inşallah bu videoyu. Yani silinmez hemen. Hay senin ben internet ya. Yeter, bıktım ama. <clears throat> Sesim gitti. Ya yeter ya. Umursamıyorum interneti. Ve zorluklarla size video çekmeye çalışıyorum da. Bok gibi oluyor. Bok gibi oluyor. Al. Ya interneti böyle kim kullanıyor ya? Yeter ya. Yeter. Uf, kasmaya baksana ya. Böyle kasma yok. Hop hop. Çok kötü vurdum. 368 falan. Ya çok kötü. Baksana internet simgesine. Bıktım internet simgesine arkadaşlar. Bu Brawl Stars'ta çok internet harcıyor bana, böyle bakmayın. İyi bir oyun ama. Frank. Sen de adam ol yani bir yerden sonra. Tak. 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 Geliyorum. Kötüler gelin buraya. Buraya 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 buraya. Tak. Tak. Aksör. Hop. Oha. Aksör bir bastım öldü arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kazandı diyor. Birinci olduk yani. O kupa aldık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Lütfen kanala abone olmayı, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. 4 rütbe yaptık. Ve hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.